Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi, biz kalktık, hazırlandık ve şimdi dışarı çıkıyoruz.
Dışarıda birkaç işimiz var. Yani birincisi şöyle, mektup bırakacağız postaneye. İkincisi Müller'e gideceğiz. Müller'de hanımın alacakları var birazcık, makyajımız falan eksik.
Birkaç eksiğim var.
<laughs> Sonra oradan Lidl'a geçeceğiz. Lidl'dan yine birkaç eksiğimiz var. Yani bu Lidl eksiği bitmiyor evde. Yine bitmedi.
Eksikler bitmiyor.
Onları tamamlayalım. Ondan sonra bir paketimiz gelecek. Yani bunları bugün hızlı bir şekilde yapmamız lazım. Paketimize yetişmemiz lazım.
Çok hızlı, acil bir şekilde yapmamız gerekiyor.
Umarım pakete de yetişiriz. Bakalım hep beraber göreceğiz.
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu unutkanlığım nereye kadar bilmiyorum. Evde yine bir şey unuttum. Almaya geldim. Hamilelikten dolayı unutuyorum her şeyi. Umarım bu durum en kısa sürede biter. Şimdi tekrardan iniyorum. Bu arada nefes nefese kaldım. Artık bir ayım kaldı Azer'ime kavuşmaya.
Evet arkadaşlar, biz eve döndük. Çünkü internetten baktım paketimiz geliyormuş. Yani bir durak kalmış. Şu an arabada zaten karşıda beyaz görüyorsunuz. Oraya paketi bıraktıktan sonra paket sırası bize geliyor. O yüzden evin önünde beklemek icap etti. Ondan sonra yeniden gidip alışverişimize devam edeceğiz. Ama iyi ki oldu. İnternetten baktım, başka türlü paketimiz geri dönecekti. Ondan sonra bir hafta yine beklerdik. Şimdi paketimizi alalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Paketimiz geliyor zaten şu an. Görüyorsunuz.
Alışverişte görüşmek üzere. Arkadaşlar biz Müller'e geldik. Daha doğrusu belediye, bizim yaşadığımız belediye binasının parkingine arabamızı park ettik. Müller de zaten onun yanında. Bakalım belediye binamızda aşağıda neler var neler yok. Aslında burası çok kalabalık oluyor normalde. Bir sürü mağazamız var. Ama koronadan dolayı her taraf kapalı. Sadece yiyecek yerleri, hani böyle ıvır zıvır alabileceğin yerler açık. %90 hatta her yer kapalı. Bakalım aşağıda neler varmış hep beraber. Şimdi belediye binasına geldik. Belediye binasına park ediyoruz. Hani çoğunlukla zaten arabamızı. Müller zaten belediye binasının hemen yanında. Belediye binası da böyle hani alışveriş merkezi gibi yer desek yine yeri var. Çünkü aşağısında ne isterseniz var. Hani şöyle bir göstereyim isterseniz. Şu an her yer kapalı koronadan dolayı. Ha şöyle her yer kapalı. Yani hiçbir yere oturamıyorsun. Alışveriş falan yapamıyorsun. Bomboş. Hani çok mağaza var normalde. Alışveriş merkezi gibi bir şey yani ama küçük. Öyle çok fazla bir mağaza yok hani. Ama yine aradığın her şeyi bulabiliyorsun. İmkanınız var. Evet, belediye binasından çıktık. Şu an Müller'in önüne geldik. Bizim dayı müzik çalıyor. Dayımıza bak. Hani böyle müzisyenlerimiz çok sokakta Almanya'da. Şöyle bir Müller'e ilk önce bir kapıda bakalım video fotoğraf çekmek yasak mı? Ondan sonra devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, Müla'ya geldik. Şimdi bakalım fiyatlar nasılmış Müla'da. En sevdiğim parfüm Dior Potion.
Hayır, çıkabiliyorsan çık diyor. Çıkabiliyorsa git lütfen
En güzel parfüm benim için.
biraz ben de
134 euro.
Ne?
Kaç milim acaba? 100 milimi. Şöyle parfümler. En sevdiğim bölüm. Burada da C'nin parfümleri var. Şimdi kokusuna bakalım. Evet, biraz da makyajlara bakalım. Fiyatlar neymiş? Şunun renkleri bayağı güzelmiş. En sevdiğim renkler. Rengarenk rujlar var.
Burada da Dior'un var. Dior'un fondöteni çok güzel. Tavsiye edebilirim. Kırmızı kırmızı rujları var. Benim aradığım kapatıcıdan kalmamış. Bitmiş, benim numara yok. Boş. Neyse, başka yere bakarız artık. Bakalım neler varmış. Ojeler dikkatimi çekti. Rengarenk. Harika. Mor renk çok moda oldu bu yıl. Maybelline. Essence'in fiyatlarını merak edenlere arkadaşlar. 1 euro 55 cent ojeleri. Bakalım. Bunlar yeni gelmiş. Çok şekermiş. Böyle fırçaları var. Lip gloss. 1.95 fiyatı. Bunlardan en güzelleri şu pembeler. Onu tavsiye edebilirim. Fiyatı da 2.75. Çok uygun. Alabilirsiniz. Burada da minik minik testerlarımız var. Şöyle. Bunlar da çok tatlı. Minik minik. Denemelik. Küçük küçük boyutları. Böyle şampuanlar.
Evet arkadaşlar, ben çilekli aldım. Yani öyle kokusuna öyle aldım. Çok güzel yani. Öyle kötü kokmuyor.
Kokusunu çok beğenmiş.
Çok güzel kokuyor.
Bakayım nasıl rujmuş o? Essence'in.
Yani çilekli size göstereyim.
Essence'in çilekli rujunu aldı Esila.
Çilekli.
Emziklerimiz var şöyle. Tatlış tatlış. Şöyle. Bebek malzemeleri.
Bu yağlardan çok memnunum arkadaşlar. Bunlardan kullanıyorum. Bundan alacağım bir adet. Evet, bir adet de bundan lazım. Bundan kullanıyorum. Dolaplar için, fırınlar için leke kalmasın diye. El izleri bayağı kalıyor. Bir tane bundan da alıyoruz. Makyaj silmek için. Bir tane de pamuk alalım. Bunlardan bir adet. Evet, bu yağlar da çok güzel. Bir haftalık. Her gün kullanıyorsun. Vitamin C alabiliriz. Ama bakayım benim istediğim markadan yok. İstediğim markadan kalmamış. O zaman bunlardan da alabiliriz. Neylimiş bu? Bundan almam lazım başka. Arkalardan alıyoruz her zaman. En iyisi arkadan almak. Bakalım.
Evet arkadaşlar, şu an Müller'den çıktık. Hani zaten çıkarken de gördünüz. Biraz acıktı eşim. Ona McDonald's alalım. Ona alırken kendimize de alalım. Manasından biz de yiyelim yani.
Biraz atıştıralım.
Aynen. Hallo. Einmal 120.
Ja.
Zweimal 121.
Ja.
Das war's ja.
Davor Franz Spencer.
Danke.
Bakalım Aldi'de fiyatlar neymiş. Biraz gezelim. Burada kahveler var.
Anne, bundan alalım mı bize bak.
Efendim anne?
Yenisi çıkmış bak.
Yok, bizde var ondan anne.
Teye, bu teye mi için?
Aha.
Var mı?
Var evet. Ondan var.
Çilekli bizde var mı?
Var tabii ki.
O çilekli değil mi? O da çilekli değil mi anne?
Yok, o çilekli değil.
Hayır, bu çilekli değil ama gene aynısı öyle. Değil mi anne?
Hı hı. Bakalım, ekmek almamız gerekiyor. 2 tane kalmış sadece. 89 cent. Tost ekmeği. Bakalım tarihi 1. ayın 19'una kadar alabiliriz bunlardan.
Alabilir miyim bunu?
Jelibon çok var annem, evdekilerini tüketelim, sonra tekrar alırız.
İyi tamam anne.
Evet, Esila'ya bu bisküvilerden de alalım. Fiyatı 89 centmiş. Hem çikolatalı değil, bisküvi. Değil mi anneciğim?
Evet.
Onlardan alıyoruz. Devam edelim. Burada böyle çikolatalar var. Bunlar çok tatlı. 1.29 fiyatı.
Çok mu pahalı onlar?
Yok, bunların fiyatı uygun anneciğim. 1.29'a iyi.
Ha, uygun mu?
Uygun. Cheetos alıyoruz. Değişik Cheetos. Bakalım deneyelim nasılmış.
Yani değişik, biz bunu yemedik. O yüzden değişik alalım dedik. Bize değişik aldık.
Bir bakalım. Burada da temizlik ürünleri var. Bakalım nasıl. Şöyle kaktüslü bezleri var. Ve flamingolu. Bir tane cam sil alalım. Cam silim bitti evde. Bir tane de bundan alalım. Fiyatı neymiş?
Anne.
89 cent. Ve şundan alıyorum. Banyo temizleyici.
Anne.
Efendim anneciğim.
İki tane Cheetos alacaktık ya. Alalım mı iki tane Cheetos yoksa bir tane?
2 tane olmaz. Bir tane alalım yeter.
İyi tamam. Mama alacaktık mı Leo'ya?
Yok, maması var Leon'un.
Ha, var mı? Tamam o zaman.
Yakında aldık. Burada da kozmetik ürünleri var.
Tamam.
Şöyle. Fiyatları Nivea'lar bak. İndirimde 1.55'e inmiş. 1.65'te. Bir tane de bundan alıyoruz. Yüz temizleme jeli. Fiyatı 1.25. Çok uygun bence. Ve bu markanın beğeniyorum yüz temizleme jellerini. Arada geldiğimizde bunlardan alıyoruz. 2 adet de domates sosu alıyoruz. Fiyatı 45 cent.
Ketçap alıyoruz. Ketçapın fiyatı 79 cent. Mayonezin de 99. Böyle soslar falan var. Burada yumurta alıyoruz. 18 adet var içinde. Tarifi de var. 1.99 fiyatı. Bir tane de kurutulmuş kokos alıyoruz. Esila istedi.
Yani böyle
Ne kadarmış fiyatı onu? 1 euro 69 cent
ne kadar alalım.
alıyoruz.
Tamam, hadi alalım.
Mangonun da var kurutulmuşu. Bakalım bir deneyelim. İncir var. Kuru kayısı.
Ananaslı da varmış.
Ananas da var, evet.
Yani böyle.
Bir tane de domates alalım. Çeri domates. 500 gram. 2.19.
Düğmeli burası. Anne.
Hı?
Bak düğme.
Evet. Hava alıyor orada.
Hava mı?
Evet.
Ha, tamam.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hani alışverişimizi bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir hani alışveriş videomuzu. Hani fazla bir şey yoktu zaten alınacak. Hani öyle sizlere göstermek amaçlı birkaç şey de çektik hani. Şu anda bizim burada eve yakın bir göl var. Hani oraya yürüyüşe geldik.
Biraz yürüyüş yapalım dedik.
Eşim hamile olduğu için yürümesi mecbur. O yüzden bir yürüyüş yapalım. Hem Leo şöyle biraz o da enerjisini atıyor dışarıda.
Leo da gezmiş oldu. Seviyor gezmeyi zaten.
Esra de aynen. <laughs>
Hadi koşun biraz.
Evet. Biraz maceralı bir gün geçti.
Gezelim biraz.
Tam alışverişe çıktık. Yeniden eve döndük. Bekledik. Oradan yeniden alışverişe.
Evet arkadaşlar.
Esra da ruj aldı kendine.
Size göstermiştim yani ruj almıştım. Yani çilekli yani görerseniz eğer.
<laughs>
Yani öyle.
Leo dışarıda hep böyle. Enerji bol, mecbur atıyor. Evet arkadaşlar, biz yürüyüşümüzü bitirdik. Şimdi artık eve dönelim. Aşağı yukarı yarım saat bir dolandık hani gölü.
Eve dönüş vakti geldi.
Şimdi artık eve dönelim. Yemeğimizi yapalım, yiyelim. Ondan sonra dinlenelim birazcık. Bugünlük bu kadar. Hani umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de
Like atmayı unutmayın.
görüşürüz. Kendinize iyi bakın.